Düşünsene, tam on yıl boyunca aynı yastığa baş koyduğun adamın, yıldönümü gecende sana en büyük ihaneti yaptığını öğreniyorsun. O gece her şey kusursuz görünüyordu. on yıl süren bir evliliğin yıldönümü, şık bir restoran, mum ışıkları ve şampanya. Ama kim bilebilirdi ki, romantik bir kutlama gecesi aslında bir hayatın tamamen değiştiği an olacaktı. Başta her şey normaldi. Kadın, kocasına baktığında hala tanıdığı adamı görüyordu. Ağırbaşlı, gülümseyen ve seni seviyorum demeyi unutmayan adamı. Ama bu gece farklıydı. Çünkü içten içe bir huzursuzluk vardı. Hediye zamanı geldiğinde masaya küçük bir kutu bırakıldı. Kadın heyecanla açtı. İçinde şık bir kolye vardı. Ama asıl dikkatini çeken şey kolyeden çok kutunun üzerindeki nottu. Notta yazıyordu, her zaman yanında olmak dileğiyle. Ama el yazısı kesinlikle kocasının değildi. İşte o anda kalbine ilk şüphe düştü. Yüzünde sahte bir gülümseme, içinde ise binlerce soruyla donup kaldı. Tam o sırada kocasının telefonu çaldı. Masada aniden beliren o ekran kadının nefesini kesti. Çünkü arayan isim, onun en yakın arkadaşıydı. Adam, panikle telefonu ters çevirdi ve kapattı. Göz göze geldiler ama o bakış, her şeyi anlatmaya yetmişti. Kadın yutkundu, susmayı seçti. Çünkü bu gece gerçeklerle yüzleşmek için doğru zaman değildi. Ama kalbi öyle hızlı çarpıyordu ki, dışarıdan bile duyulacak gibiydi. Yemek boyunca her şey devam etti. Kahkahalar, gülümsemeler, sahte mutluluk. Ama kadının gözleri sürekli masadaki ayrıntılarda geziniyordu. Ve o ayrıntı, asıl darbeyi vurdu. Kocasının ceketinden yükselen parfüm kokusu. O koku, kadının hiç kullanmadığı ama en yakın arkadaşının sıkça kullandığı bir markaydı. İşte o an, şüphe artık kesinliğe dönüştü. Gecenin sonunda kocası elini tuttu, "Nice on yıllara," dedi. Kadın gülümsedi ama o gülümsemenin ardında artık buz gibi bir sessizlik vardı. Çünkü kalbinde bir karar çoktan alınmıştı. Eve döndüklerinde kadın tek kelime etmedi. Sessizliği, aslında fırtınadan önceki sakinlikti. O gece uyumadı. Yatağın bir tarafında horlayan adam, diğer tarafında gözyaşlarına boğulmuş bir kadın. Ve o kadın, içinde tek bir soruyla boğuşuyordu, sabah olduğunda kararını vermişti. Kahvaltı hazırlamadı, kahve koymadı, hiçbir şey söylemedi. Sadece çantasını aldı ve evden çıktı. Ama gittiği yer kocasının tahmin ettiği gibi market ya da kuaför değildi. O doğrudan bir avukatın ofisine gitti.
Evlilik yıldönümünde başlayan gece, aslında bir evliliğin sonunu getirmişti. Ve kadın, artık ihanetiyle değil, gücüyle anılacaktı. Peki ya sen? Tam on yılını verdiğin insandan böylesine bir ihanet görsen, ne yapardın? Sessizce kalır mıydın, yoksa kendi hikayeni yeniden mi yazardın?